Merhaba sevgili öğrenciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 2021 yılı bursluluk sınavı 8. sınıf fen bilimleri sorularını birlikte çözelim. Soruları çözerken mini bir konu tekrar yapacağımız için videomuzu sonuna kadar dikkatlice izleyin. Birinci soru: dünyanın özelliklerinden hangileri mevsimlerin oluşumunda etkilidir? Dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi. Hayır, dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesiyle gece gündüz oluşur. Mevsimlerin oluşması iki faktöre bağlıydı. Birincisi dünyanın güneş etrafında dolanması, ikincisi eksen eğikliği. O yüzden birinci öncülü kesinlikle almıyorum. Birinci öncülü almadığım için A şıkkı, B şıkkı ve D şıkkı gitti. Cevabımız C şıkkı çocuklar, ama yine de diğer öncüllere bakalım. İkincisi yüzeyine düşen ışıktan kaynaklı enerji miktarının farklı olması. Yüzeyine düşen ışıkların enerji miktarının farklı olmasının sebebi eksen eğikliği ve dünyanın güneş etrafında dolanmasıdır. Eğer fazla ışık düşüyorsa, dik geliyorsa güneş ışınları, orada yaz mevsimi yaşanır. Güneş ışınları eğik açıyla geliyorsa kış mevsimi yaşanır diyebiliriz. Yani mevsimlerin oluşmasında etkilidir. Üçüncüsü dönme ekseni ile dolanma düzlemi arasında açı farkının olması. Bu da zaten eksen eğikliğinin tanımı. O yüzden 2 ve 3. öncülümüz mevsimlerin oluşumunda etkilidir. Cevabımız C şıkkı. İkinci soru, aşağıdakilerden hangisi hava olayları ile ilgilidir? Hava olayları neydi? Dar bir bölgede görülen tahmini hava durumlarıydı. Tahminidir, kesin sonuçlar içermez. A şıkkına bakalım. Çeşitli ölçümlere dayanan kesin sonuçlardır demiş. Hava olayları kesin değildir, tahminidir. O yüzden A şıkkı hava olayıyla ilgili değil, iklimle ilgili. B şıkkı geniş bir bölge içinde ve uzun yıllar değişmeyen ortalama hava koşullarıdır. Burada uzun yıllar dediği için, değişmeyen hava koşulları dediği için bu da iklimin özelliği. C şıkkı günlük hava olaylarının yaklaşık 35-40 yıllık ortalama veri sonuçlarıdır. Bu da iklimin tanımı. D şıkkı günün belirli saatlerinde yapılan gözlem sonuçlarının yorumlanmasıdır. Evet, bu D şıkkı hava olaylarıyla ilgilidir. O yüzden cevabımız D şıkkı. Üçüncü soru, iklim bilimi, klimatoloji dalı alanında çalışan uzmanlara ne ad verilir? Çok kolay bir soru olmuş bu. Klimatoloji zaten cevap sorunun içerisinde var. Klimatoloji iklim bilimi, klimatolog iklim bilimcidir çocuklar. O yüzden cevabımız C şıkkı. Diğer şıklara bakalım. Meteorolog, meteorolojiyle uğraşan bilim insanları. Meteoroloji hava durumu inceleyen bilim dalıydı. Biyolog da canlıları inceleyen bilim insanlarına denir. O yüzden cevabımız C şıkkı. Dördüncü soru, boyutları ABC olan kibrit kutusu şekildeki gibi masa üstündeyken masada oluşan basınç 2P kadardır. Kutunun boyutları arasında büyüklük ilişkisi A büyüktür B büyüktür C olduğuna göre kutu boyalı yüzey üstüne masaya konulsaydı masada oluşan basınç kaç P olabilirdi?
Hemen bakalım. Öncelikle bakın kutu masanın üzerinde küçük yüzey üzerinde duruyor. Boyalı alan daha büyük bir alan. Basınçla yüzey alanı arasında ters orantı vardır. P eşittir G bölü S'yi unutmayın. Yüzey alanı arttıkça basınç azalır çocuklar. Burada boyalı alan daha geniş olduğu için yüzey alanı arttığı için basınç azalacaktır. Küçük yüzeydeyken 2P ise büyük yüzeydeyken 2P'den mutlaka daha küçük olması gerekir. Şıklara baktığım zaman 2P'den daha küçük olan basınç sadece A şıkkında var. O yüzden cevabımız A şıkkı. Beşinci soru. Şekildeki K, L, M ve N kaplarında farklı yükseklikte su ve zeytinyağı bulunmaktadır. Bir öğrenci bu sıvılarla sıvı basıncının sıvının cinsine bağlılığını test etmek istiyor. Buna göre bu öğrenci aşağıdakilerden hangisinde verilen kapları kullanmalıdır? Sıvı basıncının sıvının cinsine bağlılığını test etmek istediği için burada sadece sıvıların cinsi farklı olmalı, yükseklikleri ve diğer özellikleri aynı olmalı. Baktığımız zaman K ve M'yi alabilir çünkü yükseklikleri aynı, cinsleri farklı. L ve N'yi de alabilir. Yükseklikleri aynı, cinsleri farklı. Şimdi şıklara bakalım. A şıkkı K ve L. K ve L'yi alamayız çünkü bunların hem yükseklikleri farklı hem cinsleri farklı. Sadece incelemek istediğimiz değişken farklı olmalı. Yani sıvının cinsi farklı olmalıydı. O yüzden A şıkkı olamaz. B şıkkı K ve M. Az önce de söylemiştim. K ve M doğru şıkkımız. Çünkü bunların yükseklikleri aynı. Biri su, diğeri zeytinyağı. Cinsleri farklı. Biz burada neyi test edebiliriz? Sıvılarla sıvı basıncının sıvının cinsine bağlılığını test edebiliriz. K ve M'yi aldığımız zaman. O yüzden cevabımız B şıkkı. C şıkkına bakalım. M ve N. M ve N'ye baktığım zaman bu sıvıların hem yükseklikleri farklı hem de cinsleri farklı. O yüzden C şıkkı da yanlış. D şıkkı K ve N. K ve N'ye baktığım zaman cinsleri aynı ama yükseklikleri farklı. Burada ben neyi inceleyebilirim? Yüksekliğin sıvı basıncına etkisini inceleyebilirim. Ama ben neyi arıyorum? Sıvı basıncının sıvının cinsine bağlılığını test etmek istiyorum. Yani yükseklikleri aynı olmalı, cinsleri farklı olmalı. O yüzden D şıkkı da yanlış. Doğru cevabımız B şıkkı. Altıncı soru. İçinde sıvı bulunan kabın iç kısımlarının bazı yerlerinde KLM noktaları işaretlenmiştir. Buna göre bu noktaların hangisinde oluşan sıvı basıncı en azdır? Sıvı basıncı ile ilgili kolay bir soru. Sıvı basıncını hemen hatırlayalım. P sıvı basıncı eşittir H çarpı D. Yani yükseklikle yoğunluğa bağlı. Yükseklik arttıkça basınç artar, yoğunluk arttıkça basınç artar. Burada aynı sıvı olduğu için yoğunlukları aynı olacak. O yüzden biz neye bakacağız? Yüksekliği. Yüksekliği fazla olanın basıncı büyüktür. Bakın burada yüksekliği en büyük olan kim? K. Yüksekliği en az olanın da basıncı Küçüktür. Yükseklik aynı zamanda derinlik demek. Derinliği en az olan kim? N. Yani burada basıncı en küçük olan kimdir? N'dir. O yüzden cevabımız D şıkkı olur. 7. soru. Aşağıdaki birimlerden hangisi basınç birimi olarak kullanılır? A şıkkı Newton. Newton kuvvet birimidir. B şıkkı metrekare, alan birimidir. D şıkkı kalori, enerjinin birimidir. C şıkkı Pascal, basıncın birimi Pascal'dır. Blaise Pascal'dan ismini alır. Cevabımız C şıkkı. 8. soru. Basıncın bazı teknolojik uygulamaları aşağıda verilmiştir. Bu uygulamalardan hangileri sıvı basıncı ile ilgilidir? Birincisi hidrolik fren sistemleri sıvı basıncı ile ilgilidir. İkincisi hidrolik lift kaldırma sistemleri sıvı basıncı ile ilgilidir. Üçüncüsü araçlarda kullanılan hava yastıkları. Bu sıvı basıncı ile ilgili değildir. Kimyasal etki sonucunda içerideki havanın öne doğru itilmesiyle oluşur. O yüzden bu sıvı basıncı değil. 3'ü almıyoruz. Cevabımız 1 ve 2, B şıkkı. 9. soru. Ağır K cismi aşağıda yükseklikleri farklı özdeş eğik düzlemlerin hangisiyle yukarı çıkarılırsa bu cisme en fazla kuvvet uygulanmış olur. Eğik düzlemlere bakalım. Hepsinin boyları aynı, 6 metre. O zaman yüksekliklere bakacağım. 1 metre, 2 metre, 3 metre, 4 metre. En yükseğe çıkardığımda uyguladığım kuvvet en büyük olur. Bu şekilde mantık yürüterek yapabilirsiniz ya da formülden de yapabilirsiniz çocuklar. 6'yı 1'e bölersiniz, buradaki kuvvet kazancı 6. 6'yı 2'ye bölersiniz, buradaki kuvvet kazancı 3. 6'yı 3'e bölersiniz, buradaki kuvvet kazancı 2. 6'yı 4'e bölersiniz, buradaki kuvvet kazancı 1,5. Kuvvet kazancı az olması ne demek? Büyük kuvvet uyguluyorum demek. O yüzden yine cevabım D şıkkı olur. 10. soru. Ahmet makara yardımıyla yükü çatıya çıkarmak için şekildeki düzeneği kurmuştur. Buna göre Ahmet'in kurduğu bu düzenek ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Ahmet'in düzeneğine baktığım zaman burada bir sabit makara görüyorum çocuklar. Sabit makaralarda kuvvetten de yoldan da kazanç yoktur. Sadece iş yapma kolaylığı sağlar. Ahmet aşağı doğru çeker, yük yukarı yönlü çıkar. Aşağı çekip yukarı yönlü hareket ettirdiğimiz için sabit makaralarda sadece iş yapma kolaylığı vardır. Kuvvetten ya da yoldan kazanç yoktur. Bunu tekrar ettikten sonra öncüllerimize bakalım. Birincisi işten kazanç sağlar. Yanlış. Hiçbir basit makinede işten kazanç yoktur. Buna sabit makarada dahil. Kuvvetten kazanç sağlar. Yanlış. Sabit makaralarda kuvvetten kazanç yoktur. İş kolaylığı sağlar. Doğru. Aşağı çekiyorum, yukarı çıkıyor demiştim. Bu bize iş kolaylığı demek. Yargılarından hangileri doğrudur? Yalnız 3 doğru. O yüzden cevabımız B şıkkı. 11. soru. Sahip oldukları net elektrik yükleri sembolik olarak gösterilen aşağıdaki cisimlerden hangisi iletken bir kablo ile toprağa bağlanmış olabilir? Yani topraklama yapılmış olabilir diyor. Topraklama ne demek? Elektrik yüklü bir cismi ya da sistemi nötr yapmak demektir. O zaman biz ne arayacağız? Nötr olan cismi arayacağız. A şıkkına bakalım. 1, 2, 3, 4 tane artı, 1, 2, 3, 4 tane eksi var. Artı ve eksi sayılar eşit olduğu için bu cisim nötrdür.
O yüzden cevabımız A şıkkı. Zaten nötr olan cismi arıyorum. B şıkkında 2 eksi 1 artı var. Bu cisim eksi yüklü. C şıkkında 1, 2, 3, 4 eksi var. Bir tane artı var. Bu cisim eksi yüklü. D şıkkında da artıların sayısı eksilerden daha fazla. 4 artı 2 eksi var. Bu cisim artı yüklü. O yüzden cevabımız A şıkkı. 12. soru. Aşağıdakilerden hangisi amacına göre kullanıldığında elektrik enerjisini ısıya dönüştüren araçlardandır? A şıkkı vantilatör. Hayır, vantilatör hareket enerjisine dönüştürür. B şıkkı mikser. Mikserde de hareket enerjisine dönüşür. C şıkkı buzdolabı hareket enerjisine dönüşür. D şıkkı ütü. Ütü de ısı enerjisine dönüşür. O yüzden cevabımız D şıkkı. 13. soru. Bir kısmı verilen periyodik tabloda bazı elementler gösterilmiştir. Bu elementlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A şıkkı flor ametaldir. Flora bakıyorum. 7A grubu halojenler, yani burası ametaldir çocuklar. O yüzden A şıkkımız doğru. Cevabımız A şıkkı. Yine de diğer şıklara bakalım. Mutlaka siz de bakın. İlk şıktan hemen işaretleyip geçmeyin. B şıkkı hidrojen soygazdır. Hidrojen soygaz değildir. Hidrojen ametaldir çocuklar. Helyum soygazdır. Hidrojenin yeri yanlış demiştik. Aslında metallerin üstünde, burası 1A grubu. 1A grubunun hepsi metal, hidrojen hariç demiştik. Hidrojen ametaldir. Soygaz değildir, ametaldir. O yüzden B şıkkı da yanlış. C şıkkı hidrojen ve lityum aynı periyottadır. Bu da yanlış. Hidrojen ve lityum aynı periyotta değil, aynı grupta. İkisi de 1A grubunda. C şıkkı da yanlış. D şıkkı lityum ve flor benzer kimyasal özellik gösterir. Lityum ve flor benzer kimyasal özellik göstermez. Lityum metaldir. 1A grubunda. Flor ametaldir. Metaller ve ametaller benzer kimyasal özellik göstermezler. Bunlar aynı zamanda aynı grupta değil, aynı periyotta. O yüzden D şıkkı da kesinlikle yanlış. Doğru cevabımız A şıkkı. 14. soru. Aşağıdakilerin hangisinde hem fiziksel hem de kimyasal değişim meydana gelmiştir? A şıkkı ışığın kırılması. Işığın kırılması sadece fiziksel değişimdir. Işığın saydam bir ortamdan başka bir saydam ortama geçerken doğrultu değiştirmesi, yön değiştirmesi ışığın kırılmasıdır. Tamamen fiziksel bir değişimdir. B şıkkı demirin paslanması. Demirin paslanmasında hem fiziksel değişme var, yani dış görünüşü değişiyor, kahverengi bir renk alıyor, hem de kimyasal değişme var. Çünkü demirin paslanması demirin oksijenle tepkimeye girerek demir 3 oksit bileşiğini oluşturması, yani pası oluşturmasıdır. Bu da kimyasal değişmedir. O yüzden cevabımız B şıkkı. Hem fiziksel var, dış görünüşü değişiyor, hem de kimyasal değişim var çocuklar. C şıkkı buğdayın un haline gelmesi. Buğdayın un haline gelmesi sadece fiziksel değişim. Buğdayı ezip un haline getiriyoruz. Ezme, yırtma, kırma işlemlerin hepsi fiziksel değişmeydi. D şıkkı odundan talaş elde edilmesi. Bu da yine odunu küçük parçalara ayırmaktır. Fiziksel değişimdir. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı.
15. soru. 60 gram A ve 20 gram B maddelerinin kimyasal tepkimesi sonucu AB maddesi oluşmuştur. Tepkimede A ve B maddeleri tamamen tükenmiştir. Buna göre tepkimenin kütle zaman grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Hemen yan tarafa yazalım. 60 gram A ve 20 gram B maddesi tepkimeye girmiş. A ve B maddeleri oluşmuş. 60 gram, 20 gram. O zaman toplam ne olacak? 80 gram A, B maddesi olacak. A tamamen tükenmiş. B de tamamen tükenmiş. A, B oluşmuş. Grafiğe bakalım ve renklere dikkat edelim. A, B mavi olacak. 80 gram yukarı doğru. A kırmızı, B yeşil olacak. A şıkkına baktığım zaman A, B'yi bir kere artması gerekiyor. Yani oluşan madde A, B ürünler. A, B giren A, B ürün olacak. Burada ama A, B'yi maviyle göstermiş. Aşağı doğru tükenen olarak göstermiş. A şıkkı kesinlikle yanlış. A ve B'nin bitmesi gerekiyor. Aşağı doğru A, B'nin oluşması gerekiyor. B şıkkına bakalım. B şıkkında A ve B bitmiş. 60'a 20 bitmiş ama oluşan 80 değil de 40'ta kalmış bakın. O yüzden B şıkkı da yanlış. C şıkkına bakalım. A kırmızı bakın 60 gram bitmiş. B yeşil 20 gram bitmiş. Ve toplamda ne kadar oluşmuş? 80 gram AB maddesi oluşmuş. O yüzden cevabımız C şıkkı. D şıkkına da bakalım. A ve B'den ürünlermiş gibi göstermiş sanki oluşmuş. Dikkat ederseniz. Burada mavi yani AB'yi tükenmiş gibi göstermiş. Ve bu da kesinlikle yanlış bir grafik. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı. 16. soru. Mor lahana suyu asidik ortamda kırmızı, bazik ortamda ise yeşil renk alabilen doğal bir asit baz ayracıdır. İçinde eşit miktarda mor lahana suyu bulunan özdeş kaplara X ve Y maddeleri eklenmektedir. Bir süre sonra mor renkli lahana suyunun X maddesi eklenen kapta kırmızı, Y maddesi eklenen kapta ise yeşil renge dönüştüğü gözlenmiştir. Buna göre X ve Y maddeleri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Yukarıda zaten bize söylemişti. Asidik ortamda kırmızı oluyor demişti. Bazik ortamda yeşil. Burada ne dedi? X maddesi eklendiğinde kırmızı. O zaman X maddesi asit olacak. Y maddesi eklendiğinde yeşil olduğuna göre Y maddesi de baz olacak çocuklar. Hemen şıklara bakalım. A şıkkında sirke asittir. Limon suyu bu da asittir. O zaman A şıkkı olamaz. Asite baz arıyorum çünkü A şıkkı yanlış. B şıkkı limon suyu asit, amonyak bazdır. Kuru bazdır amonyak. O yüzden cevabımız B şıkkı. Asit baz buldum. C şıkkı sabun baziktir. Sirke asidiktir, tam tersi olmuş. D şıkkı amonyak baziktir, kuru bazdır. Sabun da bazdır. Bu da olamaz. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı. 17. soru. Bir deneyde başlangıç sıcaklıkları aynı olan suların bulunduğu özdeş iki kap özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtılıyor.
Birinci kaptaki suyun miktarı ikinci kaptaki suyun miktarından fazla olduğundan ısıtma işlemi sonunda suların son sıcaklıklarının farklı olduğu gözleniyor. Isı alışverişinin sadece ısıtıcılar ve sular arasında gerçekleştiği kabul edilmektedir. Bu deneyde kaplardaki suların son sıcaklıklarının birbirine eşit olması istendiğine göre tekrar edilecek deneyde aşağıdaki değişikliklerden hangisi tek başına yapılmalıdır? Önce deneyimizi şuraya bir çizelim. İki tane kabımız var. Bu birinci kabımız, bu da ikinci kabımız. Birinci kaptaki suyun miktarı ikinci kaptaki suyun miktarından fazla demiş. Birinci kapta çok su var. İkinci kapta daha az su var. Ve ısıtma işlemi sonunda suların son sıcaklıkları birbirinden farklıymış. Tabii ki farklı olur. Çünkü özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıttık. Çok olan az ısınır çocuklar. Az olan çabuk ısınır. Bunu evinizde de test edebilirsiniz. Suyu çok koyduğunuz zaman ocağın altına aynı açın. Çok olan az ısınır. Yani bunun sıcaklığı 50 dereceye geldiyse bunun sıcaklığı 100 dereceye gelmiştir, kaynamıştır. Az olan daha çabuk ısınır. Ama bizden diyor ki son sıcaklıklarının birbirine eşit olmasını istiyorum diyor. Bunun için ne yapmalıyım? A şıkkına bakalım. Birinci kaptaki su daha uzun süre ısıtılmalıdır. Evet, bu doğru. Birinci kaptaki su çok olduğu için daha uzun süre ısıtırsam ikinci kaptakine eşit bir sıcaklık elde edebilirim. O yüzden A şıkkım doğru cevap. Ama yine diğer şıklara da bakalım. B şıkkı birinci kaba bir miktar su eklenmelidir. Birinci kaptaki su zaten fazla. Diğerinden fazla. Bir miktar daha su eklersek su miktarı iyice artar. Dolayısıyla bu 50 dereceye bile ulaşamaz. Daha az ısınmaya sebep olur. Tamamen yanlış olur. C şıkkı ikinci kaptan bir miktar su alınmalıdır. İkinci kaptaki su zaten az. Biraz daha alırsak daha da azalacağı için daha çabuk ısınır. Daha çabuk kaynama noktasına ulaşır. Bu da yanlış bir hamle olur. D şıkkı ikinci kaptaki su daha uzun süre ısıtılmalıdır. Hayır, bu zaten sıcaklığı yüksekti. Biz bunu daha uzun süre ısıtırsak sıcaklığı daha da artar. Bu da yanlış olur. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı. 18. soru. Katı haldeki saf bir maddenin sıcaklık zaman grafiği verilmiştir. Bu grafikle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Grafiğe baktığım zaman bir ısınma grafiği görüyorum çocuklar. Çünkü bakın katı haldeki bir madde eksi 50 derece Celsius'tan başlamış. 5 dakika sonra 0 derece Celsius'ta bakın ne olmuş? Bir hal değişimi var. Burası erime noktasıdır. Erime noktası. Daha sonra 10. dakikadan sonra tamamen madde sıvı halde 100 derece Celsius'a geldiği zaman ne olmuş? Burası da maddenin kaynama noktasıdır çocuklar. Kaynama noktası. Bunları yazalım. Burada madde tamamen katı halde. Burada katı sıvı karışık. Katı artı sıvı karışık.
Burada sıvı halde, burada da sıvı ve gaz halinde çocuklar. Bunları da yazmış olalım. Tekrar edelim. Bu bilgilerden hareketle şıklarımıza bakalım. A şıkkı ilk 5 dakikada maddede hal değişimi gerçekleşmiştir. Hayır, ilk 5 dakikada maddede hal değişimi gerçekleşmemiş. 5 dakikadan sonra gerçekleşmiş dikkat ederseniz. İlk 5 dakikada madde tamamen katı halde. 5 ile 10. dakikalar arası hal değişiminin olduğu sıcaklık. O yüzden A şıkkı yanlış. B şıkkı 12. dakikada maddenin tamamı gaz haldedir. 12. dakika şurada bir yer oluyor ve burada madde tamamen sıvı haldedir. O yüzden B şıkkı da yanlış. C şıkkı 5 ve 10. dakikalar arasında madde ısı almıştır. Bu bir ısınma grafiği ve madde her zaman ısı almıştır. Sadece hal değiştirirken sıcaklık sabit kalır. O yüzden cevabımız C şıkkı. D şıkkı 15. dakikadan itibaren maddenin sıcaklığı artmıştır. 15. dakikadan itibaren maddenin sıcaklığı sabit kalmış, artmamış. Çünkü burada da bir hal değişimi var. Kaynama noktası demiştik. Burada da yine hal değişimi var. O yüzden artmamış, sabit kalmış. D şıkkı da yanlış. Hangisi doğrudur dediği için cevabımız C şıkkı. 19. soru. DNA'nın kendini eşlemesiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A şıkkı DNA kendini eşleyeceği zaman karşılıklı nükleotitler arasındaki bağlar birbirinden ayrılır. Evet, fermuar gibi açılır. Birbirinden ayrılır ki karşısında sitoplazmadaki nükleotitler bağlansın demiştik. A şıkkı doğru. B şıkkı yeni oluşan DNA moleküllerinde kalıtsal bilgiler korunur. Evet, kesinlikle korunur. Zaten DNA'nın eşlenmesinin amacı budur. Kalıtsal bilgilerin gelecek nesillere aktarılmasıdır. O yüzden B şıkkı da doğru. C şıkkı yeni oluşan DNA moleküllerinde adenin nükleotidinin karşısına sitozin nükleotidi bulunur. Hayır, kesinlikle yanlış. Adenin karşısına timin, guanin karşısına sitozin gelir demiştik. Şöyle yazalım. Adenin karşısına timin, guanin karşısına sitozin. Adenin ile timin arasında ikili zayıf hidrojen bağı var. Guanin ile sitozin arasında üçlü zayıf hidrojen bağı var çocuklar. Bunu da unutmayın. D şıkkı eşleme sonucunda oluşan yeni DNA'lardaki birer iplik eski DNA'ya aittir. Evet, bu da doğru bir bilgi. Ana DNA birbirinden ayrılıyordu. Öyle değil mi? Fermuar gibi birbirinden ayrılıyor. Sitoplazmadaki nükleotitler bu eski DNA'lara birer tanesi eski karşısına diziliyordu. Adenin karşısına timin, guanin karşısına sitozin gelecek şekilde. O yüzden bir tanesinin eski olduğu doğrudur. D şıkkı da doğru. Hangisi yanlıştır dediği için cevabımız C şıkkı. 20. soru. DNA molekülü üzerinde yer alan ve belirli bir protein üretimi için şifre veren DNA bölümü aşağıdakilerden hangisidir? Direkt genin tanımını vermiş çocuklar. Cevabımız A şıkkı. Diğer şıklara da bakalım. Saf döl, melez döl demiş. Saf döl neydi? Bir karakterin oluşmasını sağlayan genlerin birbirinin aynısı olmasıydı. Yani büyük A büyük A olursa ya da küçük a küçük a olursa bu saf döl.
Ama bir karakterin oluşmasını sağlayan genler birbirinden farklıysa, biri baskınsa, biri çekinikse, büyük A küçük A şeklindeyse biz buna melez döl diyorduk. Fenotip de zaten dış görünüş demekti. Genlerin etkisiyle ortaya çıkan dış görünüşe, genler ve çevrenin etkisiyle ortaya çıkan dış görünüşe fenotip denir. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı olur. 21. soru. Tohum şekli düz ve buruşuk olan bezelyeler çaprazlandığında oluşan bezelyelerin tümünün düz olduğu gözlenmiştir. Bu çaprazlama ile ilgili aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Burada düz ve buruşuk çaprazlanmış ve oluşan döllerin hepsi, bezelyelerin hepsi düz olduğuna göre düz kesinlikle baskın olmalı. Düz kesinlikle baskındır. Buruşukluk demek ki çekinik karakterdir. Bu bilgilerden hareketle şıklarımıza bakalım. A şıkkı buruşuk tohumlu bezelyede düz tohum aleli bulunmaktadır. Bu kesinlikle yanlış. Buruşukluğun ortaya çıkabilmesi için iki tane küçük karakterin yan yana gelmesi gerekir. Eğer düz tohum aleli varsa kesinlikle dışarıdan düz görünür zaten. O yüzden A şıkkı yanlış. Düz tohum alelinin olması demek büyük A küçük A demek. Bu da dışarıdan düz görünmesi demektir. A şıkkı yanlış olur. B şıkkı çaprazlanan bezelyelerden tohum şekli düz olan bezelye heterozigottur. Çaprazlanan bezelyelere bir bakalım. Büyük A büyük A ile küçük A küçük A'yı çaprazlıyoruz çocuklar. Çünkü burada büyük A küçük A alırsak, şimdi diyeceksiniz ki tohum şekli düz ve buruşuk bezelyeyi çaprazladınız. Büyük A küçük A da olabilir mi? Evet, dışarıdan büyük A küçük A da düz görünür ama siz büyük A küçük A ile küçük A küçük A'yı çaprazladığınız zaman mutlaka döllerden birinde küçük A küçük A olur ve bu da buruşuk demektir. Ama bize ne demişti? Tamamı düz demişti. O zaman buradaki çaprazlama nasıldır? Büyük A büyük A ile küçük A küçük A çaprazlanmış ve oluşan döllerin hepsi büyük A küçük A olmuştur. Yani hepsi dışarıdan düz tohumludur. Yani çaprazlanan bezelyelerden tohum şekli düz olan bezelye heterozigot değil, kesinlikle homozigottur çocuklar. O yüzden B şıkkı da yanlış. C şıkkı oluşan bezelyeler homozigottur. Hayır, heterozigot olur demiştik. C şıkkı da yanlış. D şıkkı bezelyelerde düz tohum aleli buruşuk tohum aleline baskındır. Evet, en başta söylemiştim. Oluşan bezelyelerin tümü düz olduğuna göre demek ki düz tohum aleli buruşuk tohum aleline kesinlikle baskın. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı. 22. soru. Canlıların belirli çevre koşullarında yaşama ve üreme şansını arttıran kalıtsal özelliklerine adaptasyon denir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi adaptasyon örneğidir? Adaptasyon tanımını vermiş, hangisinin adaptasyon örneği olduğunu soruyor. Oldukça kolay bir soru. A şıkkı çekirgelerin 16 derece Celsius'ta beneksiz, 25 derece Celsius'ta benekli olması. Bu adaptasyon değil, modifikasyondur çocuklar. Modifikasyon neydi? Canlıların dış görünüşünde meydana gelen değişikliklerdi. Çevresel faktörlerin etkisiyle ısı, sıcaklık, nem, besin gibi etkilerle canlının sadece dış görünüşünde meydana gelen değişiklikti. Kalıtsal değildi modifikasyonlar. A şıkkı bir modifikasyon örneği, o yüzden cevabımız A şıkkı değil. B şıkkı kutup ayılarının beyaz kıl rengine sahip olması. Evet, bu bir adaptasyon. Canlının Üreme şansını arttıran, beslenme şansını arttıran bir adaptasyon ve kalıtsal. Bütün kutup ayılarının kıl rengi beyazdır. O yüzden cevabımız B şıkkı. C şıkkı arılarda çiçek tozu ile beslenen dişi yavruların işçi arı olması. Bu da modifikasyondur. Beslenmeye bağlı geliştirilmiş bir modifikasyon. O yüzden C şıkkı da değil. D şıkkı çuha bitkisinin farklı sıcaklıklarda farklı renkte çiçek açması. Bu da modifikasyon. Sıcaklığa bağlı dış görünüşte meydana gelen bir değişiklik. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı. 23. soru. Genetik mühendisliği uygulamalarından biri şema üzerinde gösterilmiştir. Bu uygulama aşağıdakilerden hangisidir? Hemen bakalım. Ders kitabındaki şeklin aynısı. Geni değişecek olan DNA molekülü, istenilen özellikteki genin uygun bölüme eklenmesi, yeni özellik kazanmış DNA molekülü. Burada ben neyi görüyorum? Gen aktarımını görüyorum. Genetik mühendisleri tarafından ne olmuş? DNA'nın bir bölümü çıkarılıp başka bir canlıya aktarılmış. Gen aktarımı çocuklar, cevabımız D şıkkı. Diğer şıklara da bakalım. Buradaki ıslah iyileştirmek demek. Uygun özellikleri iyileştirmek, yani istediğimiz özellikleri canlıya kazandırmak için yapılan yöntem. Klonlama bir canlının ya da bir özelliğin kopyasının üretilmesidir klonlama. Aşılama da spermin yumurtaya aşılanmasıdır. Bu üç şık değil. Cevabımız gen aktarımı D şıkkı. 24. soru. Bir besin ağını oluşturan canlılar gösterilmiştir. Bu canlılarla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Besin ağına bakalım. Besin ağı üreticilerle başlar çocuklar. Buradaki çimen bitkidir, yani üreticidir. Fotosentez yapar. Buraya üretici yazalım. Çekirge birincil tüketici, yani otçul bir hayvan çekirge. Serçe de çekirgeyle besleniyor. Buna birincil tüketici dersek buna ikincil tüketici diyebiliriz. Şahin de serçeyle besleniyor. O zaman bu da üçüncül tüketici. Hatta etçil canlı diyebiliriz. Ayrıştırıcı bakteriler ise ekosistemin her tarafında, besin ağının her tarafında var. Çimeni de ayrıştırır, çekirgeyi de ayrıştırır. Çekirge ölülerini, şahin ölülerini hepsini toprağa karıştıran ayrıştırıcı bakterilerdir. Hangisi doğrudur demiş. A şıkkı ayrıştırıcı bakteri ilk besin kaynağını oluşturur. Bu yanlış. Ayrıştırıcı bakteri değil, buradaki çimen oluşturur olacaktı. Çünkü bitkiler oluşturur. B şıkkı çekirge kendi besini kendi üretir. Bu da yanlış. Bitkiler kendi besini kendisi üretir. Çekirge bir hayvandır. Kendi besini kendisi üretemez. Dışarıdan hazır alır. Burada zaten çimeni yediğini görüyoruz. C şıkkı şahin serçeyle beslenir. Evet, az önce de söylemiştim. Bakın şahin zaten direkt ok bu tarafa doğru geliyor. Şahin serçeyle beslenir. Bu doğru, cevabımız C şıkkı. D şıkkı çimen ölü bitki ve hayvan atıklarını çürüterek toprağa karıştırır. Bu da yanlış olmuş. Çimen değil. Burada ayrıştırıcı bakteriler ölü bitki ve hayvan atıklarını çürüterek toprağa karıştırır. Bu da yanlış. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı. 25. ve son sorumuza geldik. Yer kürenin ortalama sıcaklığındaki artış ve iklimlerde oluşan değişiklikler küresel iklim değişikliği olarak adlandırılmaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi küresel iklim değişikliğinin sonuçlarından biri olamaz? A şıkkı tarım ürünlerinin artması. Bu olamaz çocuklar.
Çünkü tarım ürünlerinin artması çok olumlu bir durum. Buradaki küresel iklim değişikliği, sıcaklıklardaki artış kıtlıklara sebep olur, yağışların azalmasına sebep olur ya da buzulların erimesi gibi olumsuz etkilere sebep olur. Ama tarım ürünlerinin artması çok olumlu bir durum olduğu için küresel iklim değişikliği ile ilgili olamaz. O yüzden cevabımız A şıkkı. Diğer şıklara da bakalım. Deniz seviyesinin yükselmesi. Evet, burada ortalama sıcaklıklar arttığı zaman ne olur? Deniz seviyeleri yükselebilir, buzullar erir. Bu olabilir. Buzulların erimesi yine olabilir çünkü sıcaklık artıyor demiştik. Bazı bitki ve hayvan nesillerinin tükenmesi, kuraklıklar artar ve bu şekilde bazı bitki ve hayvan türleri, nesilleri tükenebilir. Bu da olabilir ama A şıkkı olamaz. Doğru cevabımız A şıkkı. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.